Fide olarak ne aldınız?
Domates, biber, salatalık, çilek, patlıcan.
Bir de gelir misiniz sık sık buraya?
Geliyoruz.
Böyle bir kalabalık görüyor muydunuz?
Yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bahçe marketleri en yoğun günlerini yaşıyor. Nedeni ise görmüş olduğunuz bu sebze ve meyve fideleri.
Tatlı kıl biberi alacağım.
Nerede yetiştireceksiniz?
Balkonda, saksıda da yetiştiren var.
Terasım var. Terasımda hem çilek, domates, biber.
Saksılar.
Saksılarda.
Pahalı markette her aldığımda ya bu kadar para verilir mi diyorum. O yüzden artık kendimiz ekeceğiz balkonumuza.
yüz elli altı binden fazla. Geçen sene bütün sezon satışımız olmuştu. yüz otuz altı bin iki yüz küsür sadece iki haftada bir satışımız mevcut. Bütün bahçe marketlerin sayısı.
Bir biber olmuş kırk lira. E o yüzden işte ben de kahvaltılık ürünleri ektim daha çok, domates, biber.
Buradakini biz pazardan yahut başka yerden alamayız.
Neden?
Orada daha pahalı.
Ucuz, uygun. Demir paralarla alabileceğiniz şeyler var burada.
Geçen sene e, çok güzel verim aldım.
Yemekle bitmiyor. Yani sevdiklerime de götürüyorum.
Bize yetiyor. Yani mahalleye bile dağıtıyoruz artık.
on altı milyon için çalışıyoruz.